Sağ, koy, koy, sol, koy, koy, sağ, koy, koy, sol, koy, koy, sağ, koy, koy, sol, koy, koy, sağ, koy, koy, sol. Şimdi hareketin takımı bu ya arkadaşlar. Bir buraya yapıyorum, bir buraya. Takım bu. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Bir takımı burada tamamladım. Dört yönüm var değil mi? Ben bir karedeyim, düşünelim. Kuzeyi yaptım. Bu tarafa döneceğim. Burası doğu mu? Neyse, doğuya döneceğim. Bu buraya. Koy. Koy, koy. Takımı tamamla. Güney. Koy, koy. Öbürü tamamla. Batı. Koy, koy. Takımı tamamla. Kuzeye geri döndüm. Takımı tamamla. Doğu. Koy, koy. Takımı tamamla. Güney. Koy, koy. Takımı tamamla. Batı. Koy, koy. Takımı tamamla. Kuzey. Koy, koy. Takımı tamamla. Anlaşıldı. Şimdi hem temel adım birimizi hem ikimizi arada da biraz da dönerek yapalım bakalım. Müziği açalım. Evet.
Haydi bakalım millet. Köze gayda oynamaya hazır mısınız? Aman Allah'ım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Sağ.
Maşallah bakayım, bravo.
Sağ. Sağ.
Yalnız ben elleri görmek istiyorum.
Geri. Sağ.
Kim alkış yapmaz yedi sene kara sevda çeksin inşallah.
Sağ. Sağ. Sağ.
Oh.
Sağ.
Aha. Aha. Yiğitcan Soppa. Bravo bakayım.
Sağ.
Haydi sağ taraf, sol taraf.
Döneceğiz.
Hazır mıyız?
Dön. Bir daha dön.
Aman maşallah.
Dön.
Bravo.
Yerine. Devam.
Haydi bakayım Samsun.
Geç.
Haydi şimdi sıra sende. Haydi bakayım.
Koy. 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 Koy.
Bak sen bak neler yapıyor. Bravo.
Sağ. Koy. Koy. Sol.
Aman maşallah.
Koy. Koy. Sağ.
Bir sağdan, bir soldan, bir
Çek. Çek.
Bir soldan. Çek, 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 çek.
Çek. Çek. Döneceğiz. Dört. Bir daha. Dört. Bir daha. Dört. Yerime döndüm. Sağda kalacağım. Koy. Bir daha deneyelim bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Başla yürümeye. Sağ. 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 Sağ, sol, sağ, sol. Bir, iki, üç, dört, beş, sağ. İki, üç, dört, beş, sağ. İki, üç, dört, beş, sağ. İki, üç, dört, beş, yürü. İki, üç, dört, beş, geri. Yerimde. İki, üç, dört, beş, yürü. Geri. Yerimde. İki, üç, dört, beş, ileri. İki, üç, dört, beş, geri. Hızlı, yavaşa geçiyoruz. Ta, ta, bir daha, ta. Bir daha, ta. Hızlı. Bir, bir daha. Yavaş. Ta. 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 Yavaş. Hızlı. Geri. Devam. Devam. İki. Sağ. Koy, Koy, sol, koy, koy, sağ, koy, koy, sol, koy, koy, sağ, koy, koy, sol, koy, koy, sağ, koy, koy, sol, koy, koy, sağda kal. Bir, iki, üç, dört, beş, koy. Sol. Sol, iki, üç, dört, beş, sol. Sol. Üç, dört, beş, sol. Değiştir. Hop. Ve devam. Sol. Devam. Sağ. Sol. Devam. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Çek. Çek. Sağda çek. Solda çek. Sağda çek. Solda çek. Sağda çek. Solda çek. Koy. Yürü. Bir, iki, üç, dört, beş. Sağ, sol, sağ. Yürü öne. Geri. Yavaş yürü. Geri yavaş. Hızlı. Evet, güzel yaptınız. Sesler iyi geldi.